Selamünaleyküm. Yeni gelenler selamünaleyküm. <clears throat> Ses nasıl geliyor? Güzel mi? Kötü mü? Ses nasıl geliyor? Tamam, güzelmiş, güzelmiş. <coughs> Bir şöyle P U B G'mizi bir açalım da. Şurada. Arkadaşım oyunda mı? Bir bakayım. Oyun oynarız. Ben çıkıyorum dedim de. Çıkma. Çıkıyorum dedim de yayını açtım. Yayın açasım geldi, çıkmadı. Ee, canlı yayın kaydet. <clears throat> Arkadaşım oyunda değilmiş. Neyse, gelen var mı bu arada, yazsın. Eren oynayalım diyeceğim. Gelen yok değil mi? Şu anlık. Neyse ben başlıyorum o zaman. Gelen yok değil mi? Şu anlık. Gelen yok değil mi?
Ay terledim ya, yemin ediyorum terledim terledim. <clears throat> Terledim. Ay terledim ya, yemin ediyorum terledim terledim.
Gelen yok değil mi?
Sabahtan beri arkadaşımla rank kasıyorum. Elmasa zar zor geçtim yani. Biz altındık. Hesabı uzun zamandır bilmiyorduk arkadaşımla. Zar zor biz artık kendimize elmas yapabildik. Arkadaşım elmas kaç olmuş ve ben de elmas vereyim. Yani altından tut, platinden sonuna tut, elmasına kadar rank kastık.
Ay oğlum çok yorulduk rank kasana kadar. Tabii bu bir şaka, bir insan şakası. <clears throat> Ya geç tabii. Bir şey diyeceğim. Bu buraya lan nerede? Ha, şuraya bir kod gireceğiz. Biliyor musunuz gençler siz kodu? Bilen var mı bu kodu? <clears throat> Oğlum şu kurdu alabilmek istiyorum ya. O kurt acaba nasıl alınıyor lan? Buradan mı alınıyor? Nereden? Savaşçı jetonu. Ondan ne alınıyor peki? Onunla da bunlar alınıyor. Kurt nereden alınıyor? Bunun bir kurdu alınıyor da bir yerden. Nereden? Hadi be başlasın. Ha şükür. Gençler kanalıma kanala abone ol olabilir misiniz ya? Beni almak için sayısı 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 say. Oğlum buradan basayım gireyim işte, ne uğraşıyorum ya. Tam buradan benim canlı yayın çıkıyor. Yargı mod diye. Bu H D R'yi alamıyoruz değil mi? Grafikleri. Aynen. Nerede lan o benim topu? O topunu patlatacağım. Birisi topa dönüşsün ya. Patla lan, patla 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 patla. Hadi ya, patlatacaktım. Az ya abi, futbol kanalı ne kadar uzakta. Şuna baksana. Yok yok, ben oraya gitmiyorum. Kat kat şuraya gideyim. Genel olur ya inşallah oraya.
Ay. Abi bu video işi, yayın işi var ya, beni yoruyor ya. Terledim ben zaten, arkadaşımla rank kasıyordum. O yüzden terledim ya. Oha oğlum, top mu? Adeymiş. Buranın üstüne çıkabiliyor muyuz? Hayır. Buraya niye gelen olmadı ona şaşırıyorum. Ver M dört yüz altımı benim. Bir şey diyeceğim, buraya niye gelen olmadı? Şuradan bir adam koşturuyor, gördüm. Uf, iki M dört oynayak mı? Sıkan var. Neden? Ha, bu gerçek adam ya galiba. Boşuna sıkmaz çünkü. O koşturan da herhalde bu. iki M dört oynayacağım ben. Bir dürbün, bir de yedi altmış iki, ay beş elli altı bulursam çok güzel olacak. O iş bot mudur? Gerçek adam mıdır bilemem. Botmuş. Hacı ben buna böyle, hacı ölsene ya. Oynayacak var mı yazsın. Ha dur dur. YouTube Studio'dan. Oğlum her yerde em şey kaynıyor ya. M dört yüz on altı. Aa, S L R'yi yalnız ben alsam mı? Karar veremedim. Almayacağım. Yok yok. Almayacağım. Abi almayacağım. As Adam geldi.
Oğlum bu iki x niye böyle şey oluyor? iki x çok şey oluyor ya. Ha. Ludo çok açıkta, hemen Ludo'nu alıp şey yapayım. Aa, dört x al. Sonra mini şarjör al. Ha, bunları alayım ben. dört x'de tak böyle. dört x'de şey nasıl? Güzel güzel. İyi ki buraya atmamışım. Adam da geldi ha. Ha. Ben vurdum, vurduğum kişinin ismi ne yalnız? Onun ismine bir bakayım ben. Belki karşıma çıkarsa faç koyuyor diye bir şey. Biz o zaman onun arabasını alıp futbol kanalına gidelim diyeceğim de alan dışı. Ama bir, biz yine de bir gidelim. Adam olur. Bu futbol karnavaldan kaçıp gelmiş ya herhalde. Veya bu koşan adam da olabilir ama koşan adam büyük ihtimalle o bottu. Neyse gidelim. Bot. Kaç oyuncu var? Bir. O da beğenmemişim. Tamam. Güzel. Ben bu şeyi bir alayım. Alan dışıyız zaten. Hemen ben buranın orta loot'unu alayım. Alan dışıyız zaten. Şu ortanın loot'unu ben hızlıca almak istiyorum.
Alan da geliyor zaten artık. Açmamışlar hiç. Gelen olmamış. Oo! Groza A V M verdiyse ben alırım bunları. Ver. Oğlum M dört yüz altı kimmiş lan? Hiç öyle birisini duymadım ben. Kimmiş lan o? Hiç duymadım. Vay, yemin ediyorum hiç öyle birisini <laughs> duymadım. Kimmiş lan M dört yüz altı? Sıktı. Neyse boş ver sıksın. Şöyle şey olunca artık boş ver onları. Tamam gittim alana. Tamam gideyim. Tamam, güzel bir loot'umuzu yaptığımıza göre vallahi rahatım şu anda. Canlanma kartım da var. sekiz dakikası. Rahat olmayabilirim. Groza A M R boşa gitmesin istiyorum. Aa bak bir şey fark ettim. Arabayla gittiğimde fareyle mouse'u ya fareyle şeyi hareket ettirmediğimde klavyeyi veya tuşuna basmadığımda böyle sarsıntı var. Oyunun kendi sarsıntısı var şu anda. Ya oyunun silah sık, silahla sıktığında titriyor ya. Aynı onun gibi bir hassasiyet şey veriyor bana. His. Hani M dört yüz altıyı tanıyanlar var mı ya? Ben hiç öyle birisini duymadım. Tanıyan var mı M dört yüz on altıyı? Çünkü, çünkü hiç öyle birisini duymadım ben. Burada Groza ile A M R varken o, o, o M dört yüz altı kim lan? Hiç tanımıyorum. Gençler ya, ya, yazsanız Allah'ınıza şey yazın. A V M mi A M R mi daha güçlü? Dur ben böyle şey yapamıyor muyum? Bu ne?
Aynı pencerede derken nereden yapıyoruz lan anket? Dur anket yapmayı deneyeceğim. Bu ne? Ee, ben nereden anket yapacağım? Heh. Buraya A V M A V M A M R. Tamam, anketimi yaptım. Ben ben oyumu A M R'ye verdim. Neyse artık. Boşver. Kim verirse. Artık kim hangisine verirse. Burası önüm hangi taraf oluyor yalnız? Önüm Gatka değil. Dur bir oraya gidelim. yedi altmış iki alalım. Drop da düşürdü. Oh. Ballıyım vallahi ballıyım. Bu maçta ballıyım ben. Nerede drop? Tam önümde. Abi bir basket ya ödüm kopardın zaten. Güzel Groza çıktı. Hacı mermini boşa harcatma ya. Aha. Uzatılmış kesin. Aa, buna takamıyorum. Özellik geç işte ya. Ben bir de Azerbaycanlıymış lan. Hı, botlar bir değişik yemin ediyorum ya. Ha, bayramdan değil. Bayramda da bir sıkıntı var ama botlar bu ara çok gerçek adammış gibi davranıyor ya. Hasarı çok yüksek veriyor. Ben mesela bir kere yere yattım. Tamam mı? Bak düşünün. Bir dakika gösteriyorum. Şimdi ben buradayım. Botu görmedim. Böyle bakıyorum bot nerede? Bana sıkıyor.
Sonra bir bot daha geldi. Pompalıyla bana iki tane bir koydu. Öldüm oğlum. Bu, bu botlarda bir gelişme var ha. Yemin ediyorum var bunlarda bir gelişme. Ben Abura'yı çok özledim ya. Abura'da ben arkadaşlarımla şey yapıyordum. Arkadaşlarımla burada bir kere biz adamlar vardı burada. Biz buradaydık. Bir versus dört attık oğlum adamlarla o zaman. O yüzden özledim ya. Arkadaşımla beraber bir versus dört atmayı. Siz bilir misiniz arkadaşlıklarda Türk Kaptan diye? Ben size maçtan sonra göstereyim. Dur belki bilenler vardır. Ha, oğlum, ben ağrı kesici kullanmıyorum ki. Benim ağrı kesicim Groza'yla şey oğlum. A M R. Bak burayı Gatka'nın oradaki yeri sandım. Lan. Oğlum sandım. Adam var yalnız, onu fark ettim. Oğlum bir de buradan şey çıkıyormuş. <laughs> A V M. Böyle A V M çıkıyor ama ben YouTube'da gördüm. Çıkıyor ama çıkmıyor. Dolandırıyorlar. Biliyorsunuz dedim, montaj yapmışlar. Abi oradan buraya nasıl atmamı düşünüyorsun acaba? Nasıl atmamı düşünüyor? Aa doğru lan, canlanma kartı var. Bekle lan orada. Heh, tam da yanından düşeceğim. Bekle lan orada sen. Bekle lan. Lan üstünden geçseydim uçakla güzel olurdu. Bekle oğlum sen, öcümü almaya geleceğim. Ölüm, öcümü almaya geleceğim oğlum. Bekle. Sen nereden çıktın ya? Neyse. Ölmezsek direkt loot'uma gideceğim ben. Loot'uma değil de o adama. Öcümü alacağım. Direkt aç böyle şeyi. Yetişemem yoksa. Bekle lan sen.
O loot'u sana helal etmiyorum lan. O loot'u sana helal etmiyorum. Çünkü o ne lan? Hiç ses vermeden oyun mu oynanır? Yoksa helal ederim. Tamam, onu sayıyorum. Şey yapmadan helal etmem loot'u sana. O loot sana helal olmasın. Bekle lan sen. Sen nasıl bana öyle pusu kurarsın? Sen or orada bekle. O, o loot'un orada bekle oğlum, öleceksin. Merak etme, merak etme, öleceksin. Az. Has. Has. Hadi be. Hadi be. Neyse. Öcünü alamadım. Neyse. Şansımız böyleymiş be. Yumruk atıyor lan bir de. Siz bilir misiniz bilmiyorum. Abu işte. Bilen, belki bilenler var ya. Vardır. Oğlum yayını izleyen yok. Bir şey yapan yok. Oğlum niye izliyorsunuz? <laughs>